Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge hocanız. AYT dersimizin denetleyici düzenleyici sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz duyu organları. Duyu organlarında göze başlamıştık. Bir önceki videomuzda gözün giriş kısmını anlatmıştık. Burada neye bakacağız? Görme olayı, görme bozuklukları, göze yardımcı yapılar üzerinde duracağız. Ve ilk videomuzda nelerden bahsetmiştik? Sert tabaka sklera, damar tabaka, bunları anlatmıştık. Gözdeki üçüncü tabaka A tabaka retinadır arkadaşlar. Retinada neler var? Çubuk hücreleri ve koni hücreleri bulunuyor. Çubuk hücreleri daha böyle siyah beyaz görüntüden sorumluyken koni hücreleri renkleri algılamada etkili. Çubuk hücreleri düşük şiddetli ışığa duyarlıyken koni hücreleri parlak ışığa duyarlı. Kırmızı, yeşil, mavi ışığı algılayan 3 türü vardır. Bunlar nerede bulunuyordu? Sarı benekte bulunur demiştik. Hatta bu gözün arkasında reseptörlerin en yoğun olduğu yerde sarı benek. Sarı beneğin merkezinden kenarlara doğru gidildikçe retinada koniler azalır, çubuklar artar diyebiliriz. Burada bir de kör noktadan bahsetmek lazım. Göz sinirinin gözden çıktığı yerde reseptör bulunmadığı için burada görüntü görülmüyor. Buraya biz ne diyoruz? Kör nokta diyoruz. Ayrıca kör noktayı da ekleyelim. Görme olayında neler oluyor? Daha önce bahsetmiştik. Göze gelen ışınlar önce nerelerden geçiyor? Korneadan geçiyor. Gözün şeklini hatırlayalım. En dışta sert tabaka vardı. Sert tabaka önde neyi oluşturuyordu? Korneayı oluşturuyordu. Onun altında baktığımızda ikinci tabaka damar tabakaydı. İris, ortada göz bebeği, onun arkasında göz merceği bulunuyordu. Şurası ön oda, arka oda ve camsı sıvı demiştik. En içte ise ne vardı arkadaşlar? A tabaka, retina vardı. Sarı benek burada bulunuyordu. Görme sinirlerinin çıktığı noktaya da kör nokta demiştik. O zaman sırasıyla baktığımızda kornea, göz bebeği, göz merceği, retinadaki fotoreseptörler, hatta ilk önce net ve ters olarak sarı benekte görüntü oluşuyordu. Görme sinirleri, oradan optik kiyazma ve beynin görme merkezinde değerlendirildikten sonra görüntü nasıl olarak algılanıyordu? Düz olarak algılanır demiştik. Görme bozukluklarına bakalım.
Miyopla başlayalım. Miyop ne yapar? Yakını görür. Göz yuvarlağı optik eksen doğrultusunda uzuyor arkadaşlar. Şöyle göz yuvarlağı optik eksen doğrultusunda uzadığında ne oluyor? Göz aşağıdan yukarıdan bastırılmış gibi oluyor ve göz merceği daha böyle bir tombikleşiyor değil mi? Dolayısıyla görüntü sarı beneğin önüne düşüyor. Biz ne yapıyoruz? Kalın kenarlı mercek kullanarak görüntüyü nereye toplamaya çalışıyoruz? Burada sarı beneğe toplamaya çalışıyoruz. Bunlar yakını görür, uzağı net göremez. Hipermetropta tersi durum var. Şöyle bu sefer göz bastırılmış gibi. Göz ne yapıyor? Tombikleşiyor. Haliyle mercek daha bir ince, uzun, uzamış gibi bir görüntü karşımıza çıkıyor. Sarı benek burada buraya düşmesi gerekirken görüntü sarı beneğin arkasına düşüyor. Ne yapmamız lazım? İnce kenarlı mercekle görüntüyü nereye toplamamız gerekiyor? Arkadan öne çekmemiz lazım. Sarı beneğe getirmemiz lazım. Astigmatlarda durum nasıl gerçekleşiyor? Korneanın ya da merceğin kavislenmesiyle ne oluyor? Görüntü birkaç noktada birden oluşuyor ve bulanık bir görüntü meydana geliyor. Bunda da silindirik mercek kullanarak ne yapıyoruz? Görüntüyü sarı beneğe toplamaya çalışıyoruz. Evet, renk körlüğü var. Renk körlüğü nedir arkadaşlar? Kalıtsaldır. Genetik olarak koni hücrelerinden işte bir ya da birkaçının eksik olmasıyla meydana gelir. Kırmızı yeşil renk körlüğü diyoruz. Hiçbiri yoksa mesela tam renk körlüğü oluyor. Anne babadan yavrulara aktarılan X kromozomuyla taşınan kalıtsal bir hastalıktır. Şaşılığa baktığımızda gözü tutan kasların normalden uzun ya da kısa olması durumudur şaşılık. Şaşılıkta nasıl tedavi ediliyor? Ameliyatla, göz kaslarının ameliyatıyla düzeltilebilen bir durumdur şaşılık. Katarakt, göz merceğinin saydamlığını kaybederek matlaşmasıdır. Yine ameliyatla düzeltilir. Yarı aydınlık bir ortamda bir insana sol omzunun üzerinden bilinmeyen bir cisim yaklaştırıldığında cismin önce şekli sonra rengi algılanıyor. Bu durumun temel nedeni nedir? Arkadaşlar bu durumun temel nedeni retinanın merkezinde koni, etrafında çubuk reseptörleri vardır. O yüzden cismin önce şekli sonra rengi algılanır. Bizim ne yapmamız lazım? Bu cevabı aramamız lazım. Korneanın kenardaki noktaları daha iyi kırması değil. Retinanın merkezinde çubuk, etrafında hayır. Merkezde koni, etrafında çubuk reseptörler bulunur diyoruz. Sarı benekte çubuk reseptörlerinin yoğun olması demiş. Zayıf ışıkta görme derecesinin azalması demiş. Aradığımız cevap retinanın merkezinde koni, etrafında çubuk reseptörlerinin bulunmasıdır.
Önemli bir soru. Bu bilgiyi, önemli bir bilgi unutmayalım arkadaşlar. Evet, şaşılıkla ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım, gözlerin farklı eksenlere bakması durumu, göz yuvarlağını hareket ettiren kasların normalden uzun olmasıyla oluşabiliyor. Ameliyatla düzeliyor. Göz yuvarlağını hareket ettiren kasların normalden kısa olmasıyla da oluşabiliyor. Gözler ya ortada birleşiyor ya kenarlara bakabiliyor bu kaslardaki bozukluk. İnce kenarlı mercekle düzeltilmiyor. Neyle düzeltilir? Ameliyatla düzeltilebilir diyoruz. Hipermetrop görme kusuruyla ilgili neydi hipermetrop? Uzağı görüyordu değil mi? Uzağı görüyordu, yakını iyi göremiyordu. Hipermetropla ilgili ne demiştik? Göz önden arkaya bastırılmış gibiydi. Mercek uzuyordu. Görüntü sarı beneğin arkasına düşüyordu. Neyle topluyorduk görüntüyü sarı beneğe? İnce kenarlı mercekle görüntüyü sarı beneğe toplamaya çalışıyorduk. Evet, görüntü A tabakanın arkasında oluşur. Evet, uzak net algılanmasına rağmen yakın net algılanılamaz. Evet, bu da doğru. İnce kenarlı mercek kullanılarak burada görüyoruz. Işığın A tabakaya düşmesi sağlanır. A tabakada sarı beneğe düşmesi sağlanır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Miyop görme kusuruyla ilgili hangileri yanlıştır? Görüntü A tabakanın önünde oluşur. Neydi miyop? Göz önden arkaya böyle uzamış gibiydi. Sarı benek burada, sarı beneğin önüne düşüyordu görüntü. Böyle mercekte daha tombikleşiyordu. Yanlış olanlar soruluyor. Bu göz kusuruyla ilgili yanlış olanlar soruluyor. Görüntü A tabakanın önünde oluşur. Uzaktaki cisimler değil, miyopta neydi? Yakındaki cisimler daha net görülüyor. İnce kenarlı mercekle değil, kalın kenarlı mercekle düzeltilir diyoruz. Yanlış olan 2 ve 3'tür. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.